Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz. Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz.
Sahneye ilk çıkan Ali Osman, çalışınca olur her işi sağlam. Ardından geliyor Muhammed Vefa, bilgisi yüksek, zekası alfa. Sakine sakin ve kalbi kocaman, Emirhan hızlı, koşar süratle her zaman. Muhammed Ali duruşuyla tam karizma, Bu sınıf zaten başlı başına bir yıldız ya.
Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz. Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz.
Alpaslan cesur, tarih kokar adı, Esma'nın gülüşü aydınlatır sınıfı. Ardından gelir zarif Elifsu, derslerde parlıyor, tam bir yıldız bu. Nisanur bilgiyi toplar adım adım, Berat çalışınca çıkar hep takım takım. Ömercan enerjiyi taşır ortama, Erdem zaten adı gibi karakter, duruş, forma. Sırada Emir, hedefi hep ileri, Sınıfın ritmi tutturur, rap'in lideri. Said Ali hızlı, zihin akar sel gibi, Elif İfan'ın kalemi yazar şiir gibi. Sonlara doğru geliyor Nurten, gülüşü bile yetiyor sınıfa renk veren. Ve kapanışı yapar Eyüp Ensar. Bu sınıfın ruhu bu, bu sınıfta fark var.
Bu sınıfın enerjisi hep tamam, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz. Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Bu sınıf bir ekip, bir aile, bir can. Selamlar, sevgiler sizlere Beşbağ'dan. Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz. Bu sınıfın enerjisi hep tavan, İsimler akar ritme bir yandan. Herkes hazır mı? Hadi başlıyoruz. Biz bu sınıfta efsane yazıyoruz.